Hava sürtünmesinin olmadığı bir ortamda verilen yüksekliklerden VK ve VL hızlarıyla yatay atılan K ve L cisimlerinin yatayda aldıkları yollar eşittir. Buna göre VK bölü VL oranı kaçtır? Evet, yatayda x kadar yol alsınlar. Bakın kısa yoldan çözelim. K cismi 9H yükseklikten bırakılmış. H, 3H, 5H yollarını almıştır diyebiliriz. Dolayısıyla K cismi yere 3 saniyede düşmüştür. L cismi ise H, 3H yolunu alıp yere 2 saniyede düşmüş olacaktır. Bu durumda X eşittir VK çarpı 3, diğeri ise X eşittir VL çarpı 2 diyebiliriz. Dolayısıyla 3VK 2VL'ye eşit olduğundan VK bölü VL oranı 2 bölü 3 bulunur. Doğru cevap B seçeneği olur.